Evet arkadaşlar. Benim aldığım gülüm açtı. Anneler gününde alınan gül açtı. Şu şekilde annesi de gezdiriyor. Ama tabii şeye <laughs> giremiyor. Bahçeye giremiyor. Yavruları giriyor. Bak annesi de burada. Bak burada. Şimdi şeyi gördü. Kediyi gördü. Ona haber veriyor. Kedi var diyor. Dikkat et diyor. Bir görüntü alamadım ben de ya. Anne çok huysuz. Bu arada salatalıklarım çiçek açtı. Üç tane salatalığım var. Çok dikmedim ya. Keşke çok dikseymişim. Güzel olacak gibi duruyor. Şöyle gideyim salatalıkları göstereyim. Bir dakika. Gelemedim. Evet işte. İşte salatalıklarım. Çiçek açtılar. Üç tane diktim. Domatesleri bağladım. Yanlış bağladıysam bana bilgi verin. Şu şekilde bağladık. Fasulyeler de böyle oldu. Daha dökülmediler. Domates bir tane döküldü. İnşallah verim alırız. Bilemiyorum. Nerede salatalıklar?